Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetler'in yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün sıfır maliyetle, yeri geldiği zaman minimum maliyetlerle çok büyük etkilere ulaşabilecek growth hacking stratejileri konuşacağız. Öncelikle growth hacking içerisinde tabii ki hacking kelimesinden ötürü illegal bir izlenim çiziyor olsa da bu kelimeyi Türkçe'ye büyümeyi hacklemek, büyümeyi hızlandırmak olarak çevirebiliriz. Tam olarak bir karşılığı yok ama hacking kelimesini arka kapıyı dolaşmak, daha hızlı ve kestirmeden gitmek olarak tanımlayacak olursak, growth hacking'de büyümenin en kestirme yolunu bularak bunları işleme koymak olarak tanımlayabiliriz. Bu açıdan baktığımız zaman aslında growth hacking'in işleyiş tarzı sizin yaratıcı stratejik hamlelerle takipçilerinizin, ziyaretçilerinizin veya hitap ettiğiniz kitlenin etkileşime dahil olarak toplu bir şekilde sizi hızlıca büyütmesini sağlamaktır. Tabii ki insan faktörü dediğimiz zaman da ana konu motivasyona dayanıyor. Burada insanların motivasyonlarını bularak yaptığınız işle ilgili, girişiminizle ilgili bu motivasyonları nasıl harekete geçirebileceğinizi düşünmeniz gerekiyor. Bu noktada da aslında yaklaşımı insan beynini hacklemek olarak tanımlayabiliriz belki de. Çünkü insanların davranışı, istekleri, arzuları, meraklarını sizin belli bir amaç için yönlendirerek, beklentilerini karşılayarak onlardan bir etkileşim alma yoluna dayanmaktadır. Hemen bir örnekle başlamak istiyorum. Globalde Who Paid 99 Cent isminde bir web sitesi açıldı ve bu web sitesi isminizi yazıp kredi kartı bilgilerinizi girmeniz karşılığında size sizden önceki kimin 99 cent ödediğini gösteriyor. Yani siz 99 cent ödeyerek sizden önceki ödeyen kişiyi öğreniyorsunuz. Dünyadaki herhangi bir kişi olabilir bu. Dolayısıyla bu inanılmaz bir şekilde insanların merakı üzerinden 99 cent alarak insanlara ufacık bir bilgi, ufacık bir havuç vererek ciddi bir gelir kapısı yaratıyor. Ve bu girişim birçok haber sitesinde duyurulduktan sonra insanlar daha fazla merak ederek daha fazla para yatırmaya başlıyor. Milyonlarca kişi benden önce kim ödeme yaptı, kim 99 cent ödedi diye bu girişime 99 cent ödüyor. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman ben de mesela merak ediyorum ama benim merakım şöyle oluyor. Ya sistem acaba nasıl çalışıyor? Bana ne gösterecek? 99 cent 1 dolar ödediğim zaman karşıma ne çıkacak? Mantığı ne diye merak ederek ben de bu girişimi sorguladım. Yani aslında baktığınız zaman motivasyonun birkaç kaynağı var. Bunlardan birisi merak. İnsanların merak ettiği konular üzerinden ciddi bir şekilde hızlı çarpan etkisini kullanarak hızlıca büyüyebilirsiniz. Tabii ki burada asıl konu az önce de söylediğim gibi insanların merakı, düşünce yapısı ve motivasyonlarına odaklanmak. Dolayısıyla bunlara birkaç örnek vererek öncelikle ilerleyeceğim ve daha sonrasında bunu yaşanmış başarı hikayeleriyle ve kendi deneyimlerimden de bahsederek pekiştireceğim. Sonrasında da sizin kendi işinizde nasıl kullanabileceğinize dair hayal gücünüze bırakacağım. Tüm bilgileri aldıktan sonra kendi işinizde minimum maliyetlerle, belki de sıfır maliyetle nasıl bir kazanım elde edeceğinizi öğrenmiş olacaksınız.
Sosyal medyada mutlaka ve mutlaka çeşitli matematik sorularıyla karşılaşmışsınızdır. İşte örnek verecek olursam aklıma gelenlerden bir tanesi 3 muz 2 beşgen ne kadardır gibi böyle çeşitli objeleri rakamsal toplamını çıkararak diğer objelerin farklı bir varyasyonunun toplanmasının sonucunu size sorarlar. Şimdi öncelikle insan beyni nasıl çalışıyor ona bakalım. Bu soruyu gördüğümüz zaman doğrudan biz rekabetçi bir hisle kendimizi gösterme ve kanıtlama isteğiyle öncelikle kendimizi kendimize kanıtlayarak daha sonrasında bunu insanlara kanıtlayarak bir etkileşim içerisine girmeye başlıyoruz. Dolayısıyla doğrudan hiçbir şeyi düşünmeden ve sorgulamadan o sorunun cevabını bulabilir miyim diye yola koyuluyoruz. Bu gibi yorumlamaları öncelikle biz hangi olaylara nasıl dahil olduğumuza bakarak yorumlamamız ve bu çalışma mantığını ortaya çıkarmamız gerekiyor. Baktığımız zaman bu tarz matematik sorularını WhatsApp gruplarında, Facebook'ta, diğer sosyal mecralarda paylaşarak takipçi kazanmak, yorum kazanmak, etkileşim kazanmak isteyen hesaplar bu yaklaşımı bildiği için, bu rekabetçi ve kendini kanıtlama hissiyatını bildiği için sosyal medya yöneticileri tarafından sıkça kullanılırlar. Ama elbette WhatsApp'ta veya Facebook'ta aile üyelerimizden, akraba ve arkadaşlarımızdan birileri paylaşıyorsa eğer, buradaki asıl amaç şudur: ben bu soruyu yanıtladım, bakalım kimler yanıtlayabilecek? Yani aslında paylaşırken önce amaç soruyu sormak değil, yanıtladığını göstermektir. Kendisinin bilebildiğini kanıtlamaktır. Dolayısıyla bu bir kendini kanıtlama motivasyonudur. Bu açıdan baktığımız zaman zaten karşımıza düşen bu paylaşımların da nasıl yorumlanabileceğini her geçen gün daha iyi anlıyor olacağız. Bu da bizim kendimizi yönetme şeklimizi aslında daha fazla da ortaya çıkarıyor olacak. Bu soruların soruluş mantığına baktığımız zaman da şunu çok rahat görebiliyoruz. Bu soruların oluşturulma şekli ne bir kombinasyon integral fonksiyon kadar zor bir matematik sorusu, insanların görüp de bu çok zormuş deyip 1-2 saniye bakmayla karar verip de es geçebileceği kadar zor, ne de 2 artı 2 eşittir 4 kadar kolay bir soru. Yani öyle bir soru sorulmalı ki insanlar çözebileceğine inanacak kadar gözüne kestirebilmeli ama emek ve uğraşı verecek kadar da kısmen zor olmalı. Çünkü bu zoru başarmanın motivasyonu o yorumu yapmaya ve sosyal medyada paylaşmaya itiyor. Bu sebeple bu tarz soruların ölçü olarak zorluğunun belirlenmesi ne kadar etkileşim alabileceğine dair de bir ipucu da ortaya koyuyor açıkçası. Sosyal medyada şu tarz başlıklarla belki çok fazla <laughs> paylaşım görmüş olabilirsiniz. Einstein zekasına sahip olduğunuzun 7 göstergesi. IQ'nuzun %1'lik dilime girdiğinin göstergesi olarak 5 özellik gibi bu tarz kendini kanıtlama motivasyonlarına yönelik sorular ve kıyaslamalar veya listeler insanların doğrudan kendisine Einstein veya IQ seviyesinin %1'lik dilimde gibi göstermesini sağlayabilecek altyapıyı oluşturuyor. Halbuki zaten onu paylaşarak öyle olmadığını çok net gösteriyorsun.
Çünkü bunlar zaten çok basit bir şekilde tanımlanabilecek, birçok insana uyabilecek özellikler olarak seçiliyor. Böyle olmasının sebebi de ne kadar fazla kişiyle uyum sağlarsa bu özellikler o kadar fazla beğeni, paylaşım ve etkileşim alabiliriz. Bu içerikleri üreten kişiler o kadar fazla kendi reklamını yapmış olacaklardır. Bu yüzdendir ki zaman tünelimde Einstein zekasına sahip bir kişi gördüğüm zaman oldukça üzülüyorum. Growth hacking aslında bir kafa yapısıdır, düşünce şeklidir, iletişim stratejisidir. Çünkü bu açıdan baktığımız zaman bunu hayatımızın her yerinde yaptığımız bir işe ufacık bir zeka kattığımız zaman etkisinin ne kadar büyük bir şekilde ortaya çıkabildiğini görüyoruz. Örnek vermek gerekirse sosyal medyada genelde yapılan paylaşımlar özellikle özel günlerde sıradan bir kutlama şeklindedir. Yani 23 Nisan'da Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun gibi basit mesajlarla kutlanır ki bu genelde insanların ben de görevimi yaptım, tamamladım şeklindeki bir yaklaşımından ibaret olur aslında. Sosyal medya ajansları, uzmanları ve şirketler de sosyal medyayı özel günlerde görevini tamamlama gibi, kendini gösterme gibi, duyarsız kalmadığını gösterme gibi bir yaklaşım içerisinde kullanır ki bu aslında en basit, en temel ve en niteliksiz sosyal medya kullanma stratejisidir bana göre. Biz bu noktadaki kendi farkındalığımızı keşfettiğimiz anda iletişim ve paylaşım stratejilerimizi baştan aşağı değiştirmeye başladık. Çünkü eğer karşı tarafa o özel günle ilgili bir fayda veremiyorsak paylaşıp da zaman tüneli içerisinde o kalabalıklıkta bulunmanın bir anlamı olmadığını düşünerek paylaşmadığımız zamanlarda olmuştur. Elbette o özel günün duygusunu yaşıyoruz ama paylaşıp geçmek, sosyal medya yönetim takviminde tik atıp tamamlandı demek bana göre en mantıksız, o özel günün en hak etmediği yaklaşım olacaktır. Bu sebeple de 23 Nisan'ı standart bir kutlama mesajıyla kutlamak yerine Girişimci Kafası gibi bir platformla hedef kitle girişimciler ve özel gün 23 Nisan çocuklar olduğu için bu ikisinin kesişiminin ne olabileceğine bakarak paylaşımda bulunuyoruz. Yani standart bir kutlama yerine bir çocuğun girişimci ruha sahip olması başarıyla sonuçlanmasa bile çabalarının takdir edilebilmesiyle mümkündür mesajını vererek girişimci çocuk yetiştirme psikolojisine atıfta bulunarak kutluyoruz. Bu sebeple insanların sizleri takip etme motivasyonları ne ise özel günlerle o motivasyonların kesişimleri ile paylaşım yapmak etkileşimi belki tasarım ve içerik anlamında aynı emeği vereceksiniz ama etkileşim olarak 20, 30, 40, 50 kat fazla içerik paylaşmış gibi etkileşim alacaksınız. Girişimci kafası üzerine diğer yaptığımız bir paylaşım, kapkaranlık bir mahallede bir tane ışığın açık olup da işaretlenerek gece 1'de girişimci uyumaz şeklinde bir mesajla açık olan ışığı gösterme paylaşımı o saatte bu mesajı görenler tarafından inanılmaz bir etkileşim olarak çok ciddi bir erişime ulaşıyor.
Gece 1'de veya sonrasında o paylaşımı görenler beğeniyor veya paylaşıyor ve bu sayede diyor ki bakın ben uyanığım, ben çalışıyorum, bu saatte ayaktaysam girişimci olduğum içindir, girişimci bir hedefim olduğu içindir mesajını bu paylaşım sayesinde vermeye başlıyor. Peki biz Webshears'ta ne tarz growth hacking stratejileri uyguladık? Bunlardan da birkaçını örnek vererek bahsetmek isterim. Bir kataloğumuz vardı. Yıllar önce basılı olarak dağıttığımız, müşterilere verdiğimiz veya etkinliklerde paylaştığımız. Bu kataloğun son sayfasında bir boşluk oluşturduk ve dedik ki kataloğa bir şekilde sahip olduysanız öncelikle incelediğiniz için teşekkür ederiz. Sonrasında da eğer kitaplarımıza sahip değilseniz bu kutucuğa isim soyisim yazıp sosyal medyada paylaşın, size kitaplarımızı hediye ederim. Yani aslında insanların paylaşımları ile kitaplarımızı hediye ederek böyle bir dijital etkileşim kurmaya başladık. Dolayısıyla bu onların da sayesinde sektördeki daha fazla kişiye ulaşmamızı sağladı. Diğer bir örnekte ise Uzmanından SEO kitabını yazdıktan sonra Google'daki en çok yapılan aramalara baktığım zaman sıralama şu şekildeydi. Otomatik tamamlayıcı ile uzmanına SEO PDF, PDF indir, kitabı PDF indir gibi varyasyonlarla aslında kitapla ilgili en fazla aramaların indirmek, dokümanı dijital ortamda kaydetmek olduğunu fark ettim. Dolayısıyla buradaki ciddi orandaki aramayı gören bir kişi de taratıp PDF versiyonunu yükleseydi kitabın satılma oranını oldukça etkileyerek ciddi bir oranda düşürebilecekti. Bu sebeple ikinci kitap olan Sorularla SEO kitabına hazırlanırken bu riski bir şekilde ortadan kaldırmam gerekiyordu. Ama insanların bu aramayı yapmasının önüne geçemezdim. O zaman bu aramada biz nasıl var olabiliriz düşüncesiyle kendi kendime çözüm aramaya başladım. Sorularla SEO kitabını yazdıktan sonra yayına çıkmadan hemen önce kitabın ilk 20 sayfasını apaçık şekliyle tüm bilgilerle PDF haline dönüştürdüm. Sonrasındaki tüm başlıkları açıklama kısımlarını çıkararak sadece başlıklara yer vererek listelemeye başladık. Yani bir indeks gibi, ama her birinin arasında da buradaki bölümü okumak istiyorsanız şu linkten satın alabilirsiniz linkini yerleştirdik. Dolayısıyla kitabın 20 sayfası açık, diğer geri kalan tüm sayfalarda başlıklarıyla birlikte satın alma sayfasına yönlendirilecek linklerle paylaşıldı. Bu PDF versiyonu dijitalde birkaç foruma yükledikten sonra Sorularla SEO kitabı çıktı, PDF'ini buradan indirip okuyabilirsiniz gibi bir yaklaşımla paylaşmaya başladık. Bunu gören birçok webmaster ve blogger da tekrar sosyal medyalarda kendi platformlarında diğer forumlarda paylaşmaya başladı ve çığ gibi büyüyen bir paylaşıma ulaştı. O kadar fazla insana ulaştı ki o insanların her biri PDF'i indirdikten sonra kitabın tamamına ulaşmak için linke tıklayarak satın almaya başladı. Bir anda inanılmaz bir satış patlaması yaşamamıza sebep oldu. Yani aslında baktığımız zaman önceki kitaptan elde ettiğimiz deneyimle yeni kitapta korsan üzerinden orijinal kitap satışını tetikleyecek bir growth hacking stratejisi uygulamış olduk.
Diğer bir örnekte de daha önce sosyal medya için ne kadar yaratıcı içerikler paylaşırsanız verdiğiniz o paylaşım için emek büyük ölçüde aynı olsa da yaratıcı etkileşimin katacağı fayda 10, 20, 30 katına çıkabiliyor diye bahsetmiştim. Burada da sosyal medyada bir karikatür paylaşmıştık Webtures olarak yine ve dedik ki bir gün iyi bir çocuk olursanız şirinleri bile görebilirsiniz yazıyor karikatürde. Baloncukta da eğer olduysanız Google'da iyi bir çocuk oldum diye ara beni gör dedik ve insanlar aramaya başladı. Google'da iyi bir çocuk oldum. Ve biz SEO ile Webtures'ın bir sayfasını X-ray çıkardık. Yani aslında bu aramayı yaptığı zaman direkt Webtures'a karşılaşmaya başladılar. Ve tıkladıkları zaman karşısına çıkan sayfada da iyi bir çocuk olduğun için bizden %15 indirim kazandın gibi bir mesajla yine güzel bir karikatürle insanları karşılamaya başladık. Yani aslında insanları sosyal medyadan aldık, Google aramasına götürdük. Google aramasından web sitesine getirdik ve web sitesinde karşılaştığı mesajı da yorum olarak paylaşmak için tekrar sosyal medyaya döndü. Baktığımız zaman bir paylaşım ile 3-4 defalık bir marka görünürlüğüne ve erişimine ulaştı. Dolayısıyla marka bilinirliğini tekrar ederek inanılmaz bir şekilde hızlı bir büyüme trendi yakalanmasını sağladı. Tabii gelen yorumlar, etkileşimler, insanların ekran görüntüleri, diğer insanların merak ederek araması o paylaşımın inanılmaz bir şekilde patlama yaşamasına ve sayfanın çok basit olmasına rağmen inanılmaz bir şekilde trafik çekmesine sebep oldu. Diğer bir örnekte de bulunduğumuz rezidansta rezidans sakinlerine özel bir pizza kampanyası billboard'u vardı, afişi vardı ve biz dedik ki bu afişi işaret ederek nasıl insanları etkileyebiliriz dedik ve yan tarafındaki boşluğa okla o afişi göstererek bize özel kampanya oluşturduğunuz için çok teşekkür ederiz. Ancak Google'da aşağıdaki gibi bir arama hacmi olduğunu biliyor muydunuz? Pizza, pizza siparişi, pizza kampanyaları gibi kelimelerin ne kadar arandığının istatistiklerini verdik ve dedik ki siz de Google'da üst sıraya çıkarak milyonlara ulaşmak isterseniz ofisimize bekleriz dedik. Elbette o pizza markasını çok hedeflemiyorduk ama bu reklamı görerek gelen çok fazla şirket sahibi oldu ve inanılmaz bir şekilde etki uyandırdı asansörü kullanan tüm iş insanları üzerinde. 2015 yılında da şöyle bir growth hacking stratejisi denemiştik. SEO 2015 e-kitabı.com adresinde tek sayfalık bir landing page yaparak bu web sitesinde ziyaretçilere en etkili SEO ipuçlarının yer aldığı e-kitabı indirme imkanı olabileceğini söyledik. Ama bunun için bir şart gerekiyordu. O da bu paylaşımı Twitter'da yapmalarıydı. Ve bir buton aracılığıyla otomatik bir şekilde SEO 2015 e-kitabını bu adresten indirdim. Siz de indirebilirsiniz. URL, hashtag ve SEO hocası mention'ıyla Twitter'da paylaşım yapmalarını sağladık.
2000'den fazla kişi tweet attı ve inanılmaz bir şekilde onlar sayesinde Twitter'daki takipçimiz çığ gibi büyümeye başladı ve filtrelediğimiz zaman bizi mentionlayanlarla SEO ile kimlerin ilgilendiğini çok net görebilme imkanı oldu. Aynı zamanda bu mention'daki URL sayesinde sosyal medya metrikleri ve gelen trafik ile tek sayfalık landing page ilk 2 ayda ikinci sayfanın başına geldi. Yani bir süre sonra ilk sayfaya gelebilecek bir kapasiteye ulaştı. Normalde böyle bir sürece yüzlerce makale ve aylarca bekleyerek ulaşabilirsiniz. Ama 2 ayda hiçbir şey yapmadan tek başına bir paylaşımla ikinci sayfanın başına geldi. Aslında buradaki havuç Ekitap çok kolay bir şekilde tüm insanların size katkı sağlayacak veya aldığı faydanın karşılığı olarak ufacık bir fayda sağlayarak bu faydaların toplamı ile sizi hızlıca büyütebilecek bir noktaya götürebiliyordu. Son örneğimizde de bir grafik tasarımcı arkadaşım, çok sevdiğim, kendisine buradan selamlar. O beni dinlediği zaman anlayacaktır. Ailesinin sağlık sorunu sebebiyle İzmir'e dönmesi gerektiğini söyledi. Yaklaşık tahminen 2018 yıllarında ve dedi ki bir cuma günü, abi bugün gitmem gerekiyor. Üzgünüm ki devam edemeyeceğim. Şimdi bu gibi ani kararlar elbette ki çok beklenmedik durumlar bir kriz olarak değerlendirilebilir. Çünkü işleyen bir süreciniz var ve süreklilik arz eden bir ihtiyaç var. Bu açıdan değerlendirdiğimiz zaman çok hızlı bir şekilde bir iş alımı yaparak yerine yeni bir tasarımcıyı bulmamız gerekiyordu. Ben de tabii ki kısıtlı vakitte hemen bu süreci nasıl çözebileceğimizi düşünerek kendisinden gitmeden son bir görsel yapmasını istedim. Ve dedim ki olabildiğince zor bir görsel yap, birçok farklı tasarım metodu içerisinde yer alıyor olsun ve üzerine şu yazıyı yazalım. Bu tasarımı yapabilecek tasarımcı arıyoruz. Ve biz bunu paylaştıktan sonra dedik ki insanlara CV istemiyoruz. Bu tasarım dosyasını yapın ve bize gönderin, inceleyerek iş alımını gerçekleştireceğiz. İnsanlardan CV istemedik ve yüzlerce tasarım gelmeye başladı bize. Akın akın dosyalar geliyor. Hatta aralarında bir mail, ben ajans sahibiyim, sadece kendimi denemek için gösterdim, iş aramıyorum gibi yorumlarla gönderiyorlar. Ve çok hızlı bir şekilde biz ihtiyacımızı karşılamış olduk. Aynı zamanda bizim için zaten buradaki en önemli özellik bizim ihtiyacımız olan görselleri çıkarabiliyor olmasıydı. Dolayısıyla CV'si, geçmişi, deneyimi, bilgisi ne olduğu önemli değil. Buradaki çok zor bir tasarım yaparak gönderebiliyorsa bizim için okeydir. Çok hızlı bir şekilde görüşüp arasından seçerek istihdamı olabilecek hayatımızdaki belki de en hızlı şekilde tamamlamış olduk ve kaldığımız yerden devam ederek o krizi çözmüş olduk. Dolayısıyla aslında burada değinmek istediğim nokta, growth hacking bakış açısından düşünce yapısına sahip olursanız En yüksek etkileşimi, en yüksek geri dönüşü, en hızlı büyümeyi, en kestirme yoldan sonucu elde edebilecek şekilde başarıya ulaşabileceksiniz. Önemli olan kafa yapınızı bu örneklerle birlikte pekiştirmek ve bunu kendi sektörünüzde nasıl uyarlayabileceğinizi düşünmek. Eğer siz de kendi deneyimlerinizi bana ulaştırarak paylaşılmasını isterseniz daha sonrasında Growth hacking üzerine anlatmadığım bazı bir iki Growth hacking tekniğini de ekleyerek ikinci bir bölüm olarak karşınıza çıkmak isterim. Ben Kaan Gülten, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Girişimci Kafası ile Kafa Sohbetler'in yeni bölümünde görüşmek üzere. Yeni bölümde görüşmek üzere. Yeni